Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz Teknolojik Bilgiler kanalımızda 2011 model Audi A3 aracımıza Android multimedya uygulaması ve geri görüş kamerası uygulaması yapacağız. Arkadaşlar çok basit olmamakla beraber birçok kişinin kendi imkanlarıyla yapabileceği bir uygulama olabilir düşüncesindeyim. Herkesin elinde malzemeleri olan birçok insanın yapabileceği kanaatindeyim. Şimdi arkadaşlar aracımız üzerinde herhangi bir kablo kesip biçme olayı gerçekleştirmeden bu aracımızın orijinal multimedyasını Android bir multimedya ile değişimini gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar uygulamaya geçmeden önce yapacağımız Android multimedya uygulamasının malzemelerini sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir adet orijinal çerçeve. Yani Audi A3 modellerine birebir neredeyse birebir uygunluk sağlayan bir multimedyamız var. Multimedyamız 2 GB RAM ve 32 GB hafıza kapasitesine sahip. Wi-Fi özellikleri, Bluetooth özellikleri radyonun, multimedyanın kendi içerisinde mevcut. Burada genelde sipariş verdiğiniz satıcıda bu tür anahtar diyebiliriz. Bunun beraber gelmesi gerekiyor ki gelmeyenlerde ise bunu herhangi bir oto tamirciden temin edebilme imkanınız var. Aracımızın elektrik ve aracımıza tanıması için gereken elektrik kablosu ve şurada görmüş olduğunuz CAN bus. CAN bus arkadaşlar aracımızın opsiyonel faktörlerini teybimizde yani multimedyamızda görebilme imkanını sağlar. Aynı zamanda aracımızın direksiyon üzerinde eğer ki multimedya kullanma tuşları var ise eğer bu CAN bus olmadan arkadaşlar o direksiyon üzerindeki düğmeleri kullanma şansınız yok.
Beraberinde gelen birçok kablo ve aparatlar mevcut. Bunları montaj aşamasında sizlere ne işe yaradığını göstermeye çalışacağım. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz gibi geri görüş kameramızın malzemeleri de beraberinde geldi. Ve bir adet burada görmüş olduğunuz bir mikrofon var. Mikrofonu arkadaşlar ben genelde montaj yaptığım araçlara kullanmıyorum. Kendi üzerindeki mikrofonu kafi geliyor. Sizlerin tamamen tercihine kalmış ama bir farklılık göremeyeceksiniz. Bunu da belirtmek isterim. Arkadaşlar şimdi öncelikle aracımızın orijinal multimedyasını yerinden çıkarak işlemimize başlıyoruz. Biraz önce size göstermiş olduğum şu aracın orijinal multimedyasını çıkarabilmemiz için gerekli olan anahtar şu kısımlarda görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3 ve 4 adet. Bu anahtarları buralara takıp aracımızın multimedyasını yerinden çıkaracağız arkadaşlar. Bunları taktığınız takdirde arkadaşlar şu kısım, şöyle göstermek istiyorum. Şu hafif kesik olan bir kısım var şurada. Burayı bu şekilde takmıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde burada bulunan yerine takıyorsunuz ve herhangi bir şekilde taktığınızda sağa veya sola çekme gibi, gerdirme gibi bir uygulama yapmıyorsunuz. Bunu buraya takma esnasında klik sesini duyduğunuz anda bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Sanıyorum ki takma esnasında klik sesini duyabilme imkanınız olacaktır. Evet. Bu sesi duyduğunuz takdirde daha fazla zorlamadan herhangi bir sağ veya sola çekme uygulaması yapmayacaksınız arkadaşlar. Aksi takdirde multimedyamızın tutucu klipslerini deforme edip aracımıza tutunmasını engellemiş olursunuz. O yüzden sağ veya sola, aşağı yukarı herhangi bir şekilde germe, çektirme yapmıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi anahtarlarımızı yerine taktık. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi herhangi bir şekilde sağa veya sola, aşağı yukarı bir çektirme yapmıyoruz. Taktığımız takdirde bu kısımda bu şekilde tutarak geriye çektiğimizde teyip, yani multimedya olduğu gibi çıkacaktır. Arkasında aracın modeline göre değişkenlik gösterebilir. Birçok kablo mevcut olabilir. Fakat bu aracımız 2011 model ve çok aşırı derecede bir elektrik kablo bağlantısı yok arkadaşlar. Şu kısımda göstermek istiyorum. Şurada bulunan soketimizin sıkıştırma tırnağı diyebiliriz. Bunu hafif aşağı doğru çekip dışarı çıkarttığımızda direkt olarak elektrik bağlantısı yerinden ayrılacaktır arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi herhangi bir zorlamaya gereksinim duymuyor arkadaşlar. Burada gösterebilirim, bir adet tırnak var. Bu tırnağı da şu şekilde içe doğru bastırıp burayı çektiğimizde direkt olarak anten kablosunu da aracımızın multimedyasından ayırmış oluyoruz arkadaşlar. Multimedyamızı ayırdık aracımızdan. Şimdi diğer bağlantı elemanlarını bağlamadan önce aracımızın geri görüş kamerasının kablolarını öncesinde yerine oturtturmamız gerekiyor ki bunu unutmadan aracımızın tesisatını ayarlamış olacağız. Daha sonrasında kabloyu ne şekil nerelerden götürebiliriz, bununla ilgili gösterimde bulunacağım. Şimdi aracımızın diğer kablolarını getirip yerlerine yerleştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi multimedyamızın elektrik kablolarını yerine bağlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde göstermek istiyorum. Aracımızın orijinal multimedyasının arka kısmıyla aynı giriş soketine sahip. Bu soketi şimdilik isterseniz yerine takabiliriz.
Yine aynı şekilde şöyle göstermek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz hareketli mekanizmayı arkaya doğru tamamen açmanız gerekiyor ve soket içerisinde bulunan girişleri bir araya getirip şu şekilde içerisine yerleştirmeye çalışacağız. Aynı anda bunu şurada görmüş olduğunuz hareketli mekanizmayı aşağı doğru büktüğümüz takdirde soket olduğu gibi yerine oturacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devamında aracımızın multimedyasını yerine yerleştirmeden önce şu arka kısımda şu şekilde göstermek istiyorum. Bu kısımda boş bulduğunuz herhangi bir yerde bu aracımızın geri görüş kamerası kablosunu direksiyonun alt kısmına doğru bir yerden çıkartmamız gerekiyor. Aksi takdirde montajı yaptığımızda tekrardan kamera kablosunu yerleştirmek için aşırı bir zahmete girmiş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi bir aracımızın multimedyasına bağlanan radyo anten kablosu iki çıkıştı. Şöyle göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi buradaki de iki çıkıştı. Arkadaşlar bu herhangi bir fark gözetmiyor. Muhtemelen ikisi de o aynı yuvaya oturacaktır. O yüzden ya sağ mı sol mu diye herhangi bir düşünceye kapılmanıza gerek yok. Bir tanesini dahi takmanız kafi olacaktır. Çünkü orijinal birebir orijinal olmadığı için, birebir %100 orijinal olmadığı için arkadaşlar bu iki soketi bu anten kablosu yuvasına yerleştirme şansımız yok. Çünkü bu kısmın kalınlığı ile şöyle göstermek istiyorum. Şu kısmı bir araya getirdiğimizde bu iki kalınlık buradaki yuvaya oturmuyor arkadaşlar. Herhangi birini takmanız kafi olacaktır ki yerel radyoları dinleme şansınız bu sayede olacaktır. Aracımızın sipariş ettiğimiz multimedyası içerisinde gelen bütün kabloları elbette ki yerleştirmeyeceğiz, takmayacağız. Çünkü arka kısımda bize Sadece lazım olacak olan soketleri ve kablo girişlerini yerleştireceğiz. Diğer türlü içerisinde birçok woofer için, özellikle müzik sistemleri bağlantısı için aparatlar gelmekte. Fakat sizin bağladığınız araçta böyle bir sistem yok ise harici kabloları bağlamanızın bir anlamı yok arkadaşlar. Bir kenara koyduğunuz takdirde müzik sistemi bağlatmak istediğinizde tekrardan bağlama şansınız olacaktır. Aksi halde kablo kirliliğine sebep olacaktır ve arkasında yeteri kadar kapasite alan olmadığı için aracın multimedyası yerine oturmayacaktır. Şimdi arkadaşlar aracımızın multimedyasını yerine yerleştirmeden önce, elektrik bağlantılarını yapmadan önce ufak bir konuya değinmek istedim. Çünkü bazı model araçlarda elektrik çıkışları 2 adet olmakta. Sarı ve kırmızı olarak. Bizim multimedyamızda satıcı daha öncesinde bu kırmızı kabloyu yerinden ayırmış. Bu neye sebebiyet verir? Bunun bağlantısını yaparsak ne olur? Şimdi arkadaşlar kırmızıyı diğer açık olan kırmızıya, yani burada görmüş olduğunuz açık olan kırmızıya bağladığımızda aracımızın multimedyası kontak takmadığımız halde çalışma moduna geçer. Ayırdığımız takdirde sadece sarı kablo ile bağlantısı gerçekleştirildiğinde aracımızın multimedyası kontağa bağlı olarak açılıp kapanacaktır. Kimi modellerde değişkenlik göstermekte, bunu bağlamanız da gerekebilir. Aksi halde aracımızın multimedyası çalışmayabilir. Ve şöyle bir hususa daha değinmek istiyorum. Eğer ki aracınızın multimedyası bu iki kabloyu da taktığınız halde sürekli olarak her açılışta kendi kendini sıfırlıyor ise arkadaşlar, sarı ve kırmızı kablonun yerini değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aynı yerde yan yana ise sağ sol yaparak ya da alt üst ise sarıyı alta, kırmızıyı üste, üst ya da kırmızıyı üste, sarıyı alta yerleştirerek bağlantımızı yapabilirsiniz. Aksi halde multimedya her açılıp kapanma esnasında sıfırlayacaktır.
Burada ağzı açık kalan kabloları da şu şekilde bir makaron yardımıyla, eğer ki elinizde yok ise herhangi bir izola bant ile kapatmanız faydalı olacaktır. Aksi halde şu teybin giriş kısmında bulunan açık yer herhangi bir şekilde multimedyanın kasasına değdiği takdirde kısa devre yapıp teybimizin arızalanmasına sebep olabilir. Evet arkadaşlar, teybimizi, aracımızın multimedyasını yerine yerleştirdik. Arkasında bağlamamız gereken GPS antenini uzun uzadıya arabanın cam kenarlarına çekmenize gerek yok arkadaşlar. Şu kısımda illaki bir boşluk olacaktır. Teybi yerleştirmeniz esnasında arkaya düşmeyecek şekilde bir yere sıkıştırırsanız GPS antenini arkadaşlar camın kenarlarına çekmenize gerek olmayacaktır. GPS bu kısımda göğsün altında da işinizi görecektir. Aracımızın geri görüş kamera kablosunu arka kısımdan şu boşluk bulduğumuz yerde, yani görmüş olduğunuz gibi direksiyonun alt kısmında kenardan götürerek aracımızın kapı üstlerindeki lastik aralarından arkaya doğru götüreceğiz. Daha sonrasında aracımızın geri görüş kamerası bağlamış olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz kısım aracımızın göğüs kısmının, yani şoför tarafındaki göğüs kısmının yanındaki kapakçığı bir tornavida yardımıyla çıkardığınız takdirde aracımızın geri görüş kamerası kablosunu buradan götürmeye çalışacağız arkadaşlar. Biraz el ile yapmak zor olabilir. Fakat şu şekilde bir tel yardımıyla şurada biraz önceki çıkartmış olduğumuz yerde bir boşluktan telimizi geçirerek kamera kablomuzun geçişini kolaylaştırmak adına size faydalı olacaktır arkadaşlar. Aksi takdirde el yordamıyla biraz zorlanabilirsiniz. Telin uç kısmına bağlayarak kablomuzu dışarı doğru çekmeye çalışacağız.
Fakat bu esnada kabloyu geçirmiş olduğunuz bölgelere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü direksiyon aşağı yukarı hareketli bir mekanizma olduğu için ayarlamanız esnasında kabloyu ezip koparmamak adına kabloyu geçirdiğiniz yere dikkat etmeniz gerekiyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu anda kablomuz çıktı. Çok fazla gerdirmeden arkadaşlar, çok hafif bir pay boşluk içerisinde bırakmamız gerekiyor. Çok fazla gerdirmeye gerek yok. Kablo görünmeyecek şekilde alt kısımda bir yerlere yerleştirebilme imkanınız var. Şimdi şu kısımda görmüş olduğunuz kenar kapı lastiği aralarından arkadaşlar kablomuzu arkaya doğru yürütmeye çalışacağız. Evet, kablomuzu şurada görmüş olduğunuz kapı lastiği içerisinden, kapı lastiğinin arkadaşlar dış kısmından almıyorsunuz bu arada. Kapı lastiğimizin iç kısmından, yani aracımızın içerisinden kablomuzu yürütmeye çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir zarar vermemiş oluyoruz bununla beraber. Kapağı tekrar kapatabiliriz çünkü artık burayla işimiz yok. Sizlerin de görmüş olacağı gibi herhangi bir şekilde bir deformasyon, bir zarar verme durumu olmadı arkadaşlar. Arkaya doğru kablomuz çünkü çok ince ve herhangi bir şekilde lastiği fazla bir ayırma durumu yapmıyor. Bu konuda rahat olabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde var ise eğer küçük bir plastik levye benzeri diyebilirim. Varsa elinizde bununla içerisinde kablomuzu daha da arkalara doğru iterek bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kameramızın bağlantısını gerçekleştirdik. Bu aşamada arka kapağını kapatmadan önce test etmemiz gerekiyor. Çünkü Volkswagen gruplarının birçok modelinde kamera Aracı çalıştırdığımız andan itibaren dalgalanma yapma ihtimali yüksek. O yüzden öncelikle test etmemiz gerekiyor. Dalgalanma yaptığı takdirde bunun çözümü var. Bununla ilgili birazdan size bir yapmış olduğum devreyi göstereceğim. Daha sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Normal olarak aracı çalıştırmadan sadece kontak verip şurada görmüş olduğunuz gibi kamera görüntüsünü alabiliyoruz. Fakat aracı çalıştırdığımız andan itibaren bu görüntü arkadaşlar dalgalanmaya başlayacak. İlk açılışta bu şekilde geliyor. Görüyorsunuz videonun devamı esnasında görüntü dalgalanmaya başladı. Bunun çözümü var demiştim arkadaşlar. Birazdan göstereceğim size nasıl bir çözümle bunu normal stabil hale getireceğiz. Bunun nedeni arka plaka lambasına giden elektrik kısmından aldığımız elektrik bazı model araçlarda stabil olmayabiliyor. Yani kameranın ihtiyacı olan tam anlamıyla 12 voltluk elektriği sağlamadığı için bu görüntü meydana geliyor. Fakat çözümünü size göstereceğim. 3 parça elektronik bir element ile bu sorunu gidereceğiz arkadaşlar. Evet, burada görmüş olduğunuz 3 parçalık bir elektronik element ile geri vites lambamıza gelen elektrik voltajını 12 volt stabil hale getirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir adet diyot, kondansatör ve bir adet de direnç ile geri vites lambasından çıkarak bu yapmış olduğumuz elemente girişi sağlayıp daha sonrasında kameramızın elektrik kablosunu bu yapmış olduğumuz devremizin çıkışına bağlayarak bu sorunu giderebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir kez daha test yapacağız ve göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi normal aracı çalıştırmadan görüntü stabil.
Ve aracı çalıştırdığımız andan itibaren yapmış olduğumuz devrenin bize vereceği sonuca bakalım arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kamera görüntüsü stabil hale geldi. Bu da yapmış olduğumuz devreden kaynaklı gerçekleşti arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz dalgalanma illaki olacaktır. Aracın çünkü voltaj değerleri yeni gelen kameramıza birebir uyum sağlamayabiliyor. Fakat bu görüntü bile şu anda aracımızı güvenli bir şekilde kullanmamızı sağlayacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kameramızın bağlantı kablolarını topladık. Burada yapmış olduğumuz devrenin etrafını bir bant yardımıyla sararsanız arabanın hareket etmesi esnasında kaportaya değip şase yapmasını engellemiş olursunuz. Şurada görmüş olduğunuz herhangi bir boşluğa kabloları sıkıştırmanız kafi gelecektir arkadaşlar. Bundan hareketle buradaki işlemimizi de tamamlamış oluyoruz. Kapak bölümünün kapağını kapatıp daha sonrasında kameramızın yerini belirlemeye geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kameramızın montaj işlemini tamamladık. Şimdi size kamerayı nereye yerleştirdiğime dair bir görüntü göstereceğim. Siz de bu kısma, yani plaka lambalarının olduğu bölümde plastik bir parça mevcut. Tabii ki vidayı takma esnasında arkasındaki var olan elementlere dikkat ederseniz delme aşamasında en azından elektrik bölmelerine gelip gelmediğinize dikkat edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kameramızın montajı da bitti. Bir test daha yapacağız ve işlemimizi sonlandıracağız arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi kameramız çalışıyor. Sadece bir ufak ayar yapacağız ve daha sonrasında arkadaşlar işlemimizi bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar işlemimiz burada bitti. Multimedyanın arkasında kameraya tetikleme görevi görecek bir kablo bağlantısı yapmadık. Çünkü Volkswagen gruplarında genelde buna bir gereksinim duyulmuyor. Tamamen sadece arkada geri vites lambasına giden elektrik kablosundan elektrik alırsanız kafi gelecektir. Herhangi bir tetiklemeye ihtiyaç duyulmuyor.
Sorunla ilgili size göstermiştim. Orada gerekli olacak malzemeyi de videonun altına ekleme yapacağım arkadaşlar. Böyle bir durum ile karşılaşırsanız küçük bir parça ile sorunu çözmüş olacaksınız arkadaşlar. Bugünkü videomuz da burada sona erdi arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki teknolojik bilgiler programına konu olacak teknolojik elemente ulaşana kadar şimdilik herkese kolaylar gelsin diyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.